Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Abi biliyorsunuz turnuvadan çıktık. İzleyenler vardır, izlemeyenler için 3-2 kaybedip B grubu ikincisi olduk arkadaşlar Avrupa'da. Türklerin gerçekten bir şeyi başarabileceğini dün alnımızın teriyle gösterdik arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar vardır, izlemeyenler için Twitch'te, YouTube'da Wild Rift Origin Series yazarsanız izlersiniz maçları. Elimden geleni ardıma koymadım. Gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım. Beynimin bütün çakralarını açmaya çalıştım ama başaramadık abi, olmadı. İlk 4 maç tamam iyi, 2-2 ama son maç çok üzüldüğüm bir şey oldu. Arkadaşlar son maç ben Fiora oynamak istedim. Maçın esnasında girdim şeye, yayına girdim. Çağlayan Fiora al, Fiora al, Fiora al. Ben size güvendim arkadaşlar. Dedim ki bu kadar insan Fiora al diyorsa bir bildikleri vardır. Fiora alacaktım. Pick sırasında en sonunda Faygas kaldı bizim support biliyorsunuz. Abi Fiora alamadık. Onda Fiora yokmuş. Akali kaldı. Akali, Fiora, Malphite hangisi dediler. Ya ben Fiora dedim. Sonra dedim ki takım kompunda hani Malphite gidebilir belki ama damage olarak yeterli olacak mıyız olmayacak mıyız bilemiyorum. Kayısı hayatta tutarsak kazanırız dedim. Başaramadık. Sağlık olsun. Elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Bence sonuç çok iyiydi. Yani çıkıp oraya 3-0 da kaybedebilirdik. Biz gittik 2-0 öne geçtik. Kazanmaya bu kadar kalmıştı. Gerçekten bu kadar kalmıştı ama olmadı. Vardır bunda da bir hayır deyip geçiyoruz. İrelia aldım arkadaşlar. Biraz top lane'de bayağıdır İrelia videosu atmamışım. Top lane'de İrelia oynayalım. Bakalım Malphite var karşımızda. Biraz zorlu bir lane aşaması olacak.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Ama alt eder miyiz? Alt ederiz. Kimleri kimleri alt ettik. Dünkü yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz benim yanımdaydınız. Gerçekten sanki sizler orada oynuyordunuz. Yani ben değil de sizler, gerçekten öyle bir destek vardı takımla. Bu destek sayesinde zaten o kadar iyi oynayabildim maçları.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Malphite abi benim gibi ölmemeye oynuyor. Oo. Hazır şey gitmişken bari ilk biraz yaz.
Orta kule saldırı altında. Eskiden zevk için dans ederdim. Dansa var mısın?
Burada biri var mı? Neyse arkadaşlar çok güzel bir süreç geçirdik. Gerçekten Avrupa'da o sıralama yapabilecek bir takım olduk. Gerçekten yaptık, başardık, inandık. İnanmak zaten başarmanın yarısıdır. Her zaman söylüyorum. Kendinize inanmanız gerekiyor. Şimdi Wukong bana bir selamünaleyküm diyecek. Turnuvaya girdim ya, wardları iyi çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Turnuva olması şu an gank yemişsin diye alttan şey yazıyordum. Jungle Diff. Açık ara yani. Malphite'e karşı İrelia'ya doğru bir tercih mi? Değil arkadaşlar.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Değil ama biz bir şekilde oynarız, bir şekilde kazandırırız diye tahmin ediyorum.
İzin vermeyeceğim diyor ya. İzin vermeyeceğim diyor.
Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Taşımana izin vermem diyor senin.
Başka kimseye bırakamam. Ya onlar ya da biz.
Malphite'e bir tur girelim mi item almadan?
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Bence karlıyız. Bir daha item aldıktan sonra görün abi. Bir de item aldıktan sonra görün. 5 level olacağım aslında da.
Durmaya fırsat.
O eleman 5 nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar bir kumar oynayalım mı? Manası bitsin. Bir skill spamlasın bakalım. Spamla. Spamla.
Bugünümü
Evet, oyun bilgisi. Sağlam oyun bilgisi arkadaşlar. Bunun adı sağlam oyun bilgisi. Bunun adı Çağlayan Top Laner'ı. Oyunlar güzel değil mi? Benim oyunumu beğendiniz arkadaşlar. Gerçekten turnuvada ben kendime çok güvendim. Ki güvendiğim kadar da oynadım açıkçası.
eskiden zevk için dans ederdim.
Vahit'le Dora'yı da sağ olsun gerçekten çok desteklemişler beni. Teşekkür ederim onlara da ayrıyeten. Abi 20 gold base'de bekleyelim. Bence mahvolmuş alalım. Akşamın ultisi hala sönmedi. Baksanıza cooldown'ı. Böyle bir cooldown yok.
Bunlar birer.
Böyle bir cooldown yok.
Bakalım ne kadar keskinler.
Bir skor aldık abi. Malphite'e 1K gold diff açtık. Bu gold diff ne işe yarıyor dersiniz?
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Videoya bol bol like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Malphite'i kestik. Videoya like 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 like. Dün nasıl chat ama oy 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 ne backdoor attım belli değil. Allah Allah'a emanet. Çok güzel bir takım oyunu yaptık orada.
Ruhun ışığında.
Çalıştık taktikte. Kanka ama benim amacım ona vurmak değil de bu minyona vurmaktı.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Gördünüz zaten.
Üst kule saldırı altında.
Şimdi ejder var. Ne ejderi? Okyanus ejderi. Benim ihtiyacım var mı? Fazlasıyla. Bunun ultisi var. Benim ultim yok. Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? İyi top oyuncuları burayı iter ve kaçar.
Zaaf göstermemeli.
Böyle ittim. 4 steam zaten girerse de oynarız. Kanka alev ejderi var Master Yi.
Ejderden uzaklaş.
Flash yok. Bir tur daha deneyelim mi?
Eskiden zevk için dans ederdim.
Bir tur daha denedik. Bir tur daha Malphite'i kestik.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Wukong buraya uğrar mı? Selamünaleyküm der mi? Şuraya bir görüş bırakalım mı?
Üst kule saldırı altında. Dansa var mı?
Bu hesap Zümrüt'te arkadaşlar şu anda. Zümrüt 4 galiba. Güzel. Bunu da bir Diamond'a çıkartalım. Elimden geldiğince bütün hesapları kasmaya çalışacağım. Sizler de zaten şahit olursunuz arkadaşlar. Şuraya bir itelim. Bir itelim. Turnuva heyecanı hala üstümde. Turnuva yorgunluğu hala üstümde.
Ölecekmiş gibi yaşa.
Ölmeyiz.
Dediğim gibi ben gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım ama olmadı, başaramadık.
Geliyorum.
Bir dahakine olur, bir dahakine olur. Buralara kadar gelmek de gerçekten çok iyi bir şeydi. Zaten insanlar bizden beklemiyordu açıkçası. Bir TP bakmam gerekebilir mi oraya? Al piti, al piti çık, al piti çık, tut taktiği, al piti çık. Çık kanka, gir çekil.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Orada fight yaparsanız kaybedersiniz. Çıkmanız gerekiyor. TP tutu yetmeyeceksiniz, çıkacaksınız. Geliyorum.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Böyle yaparsanız kaybedersiniz. Şimdi arkadaşlar.
Bugününü Üst kule yarın saldırı ölecekmiş altında. gibi yaşa. Takımından biri katledildi. Tehlike. Tehlike. Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Malphite döner misin? Malphite dön. Ya Malphite niye dönmedi? Malphite bir can en az yüzde. Abi ayarlardan en az yüzde değil mi ya? Nerede? Düşük can yüzdesi evet. Niye düşmedi Malphite dönmedi? Keşke elini atsaydım ya. Bilseydim öyle bir şey yapacağını elini atardım. Ne yedim ben bu arada? Güzel bir damage yedim. Kimden yedim bilmiyorum ama orayı çok güzel oynayabilirdim. Çok güzel oynayabilirdim orayı.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Hatta bir 4'te 4'üm bile vardı ama olmadı. İrelia bayağıdır oynamıyordum. Baya baya oldu. En son size video çektiğimde oynadım. Artık ne kadar oldu? 10 gün mü oldu? 20 gün mü olmuş? Ne olmuş? Neyse sorun değil. Gayet öndeyiz. Takım sırtlamaya çalışıyoruz.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Malphite buraya gelecek mi? Gelecek.
Son nefesini verdin.
Allah çarpsın biliyordum. Allah çarpsın biliyordum. Neyse abi. Oyundan yeterince düştük. Artık düşmememiz gerekiyor. Yunus Reis bizi delmeden önce.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu öldü mü? Bu öldü.
Alt kule Daima saldırı altında. Hazırlanmana gerek kalmaz.
Bu öldü arkadaşlar. Bir TP'ye dönebilir miyiz? Bir TP diyorum ya.
Geliyorum.
Kanka çık gelme. Geldiğini gösterme. Geldiğini gösterme.
Takımından biri katledildi. Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Katletti. Kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Flash atarsa flash atarım. Atmazsa döner oynarım bu arada. Beyler.
Rakip katledildi.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Buraya şimdi nasıl oynayacağız biliyor musunuz?
Rakip seriye bağladı.
Bu elemanın manası yok. Base mi?
Alt kule saldırı altında.
Zaaf göstermemeliyim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ultim yoktu, riske atmak istemedim ya. Girer oynardım da. E'den sonra yeterli can çalabilecek miydim bilmiyorum. Çalar mıydım, ne diyorsunuz?
Durmayalım.
Bir tur daha itelim, öyle base alalım.
Düşmana fırsat vermeye geldim.
40 saniye var ejdere. Burayı itelim şöyle. Umarım videoya ses kaydı gidiyordur. Videoya ses gidiyordur yani, daha doğrusu ses kaydı değil de. Seste problem oluyor iki videodur.
Tehlike.
Yine de o videolara bile bol bol like attığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bıçaklar bilendi. Bakalım ne kadar keskinler.
Bir roket kemer oynayalım. Ne diyorsunuz? Nerede bu eleman? Bunu alalım. Ejder var. Geçelim pite.
Geliyorum.
Galio tutarsa ben fightlarım. Gold'da bayağı iyiyim.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Seri seri alalım 4 stack'ken.
Rakip vermiyor. Bir rakip
Flash atmasını bekleyeceğim tabii ki de.
Hazırlanmana gerek kalmadı.
takımından biri katledildi.
Ne oldu?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Overlock makinesi ayağımıza mı geldi?
Bu yükü ben üstlendim. Başka kimseye bırakamam.
Bu şampiyona saldırdı. Bu şampiyona saldırdı.
Öldüm galiba. Ama onu alırım. Ama onu alırım. Word mü? Word.
Buraya kadar.
Word, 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 word.
Buraya kadar.
Sur vermeyin lan. Word. Red bana geldi. Benden kime gitti? Takoz Musti'ye gitti. Bizim takım biraz küsmüş oyuna ya.
Alt kule saldırı altında.
Wukong'un ultisi yok. Malphite'in ultisi yok. Kapatmayı bırakacak mısınız?
Takımından biri katledildi.
Ben üstlenmeliyim.
Rakip katledildi.
Başka kimseye.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. 2'de 2. Bir rakibi
Bugünü yarın
Ultisi yok. Şunu şurada keser miyiz?
katletti.
ölecekmiş gibi yaşa.
Ya onlar ya da biz.
Kule saldırı altında.
Bunların diye ultisi 30 saniyede bir geliyor.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırak.
Malphite burada da ultisi yok diye tahmin ediyorum. Ben öndeyim. Benim düşmemem gerekiyor oğlum. O adam nasıl o kadar farmlayabiliyor? Adam iki kere ben düşmüşüm.
Ruhun ışığında.
Adam iki kere düşmüş zaten. Bir daha reset alacağım.
Durmayalım.
Koruyucu melek, erken koruyucu melek gerekiyor arkadaşlar bu maçta.
Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Çünkü takımda front yok. Galio da biraz Allah'a emanet galiba.
Bıçaklar bilendi. Bakalım ne kadar keskinler.
Şimdi şöyle şöyle iterim. Tamam mı? Var ya bu maç 15 skora falan gidecek büyük ihtimal. Top lane taşıma keyfi büyük ihtimal bu maç. Kanka çıkın oradan.
Ya onlar ya da biz.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Wukong oturdu kanka, kes onu.
Rakip katledildi.
Gelmeme gerek bile kalmadı. Tam diyecektim ki Wukong acaba buraya gelir mi? Adam hain pusulaymış.
Bu şampiyona saldır.
Yok kanka geliyor, arkası var. Oğlum öyle bir giriş yok ya. O ne?
Yarım geçelim. Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Ah be! Güzel düşünce de.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Aa! Dur şunu şöyle tutayım. Flash'ı bırakacaktım, bırakmadı. Yemin ediyorum bırakmadı. Lan valla.
Durmayalım.
Vallahi bırakmadı.
Düşmana fırsat vermeye.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Şöyle bir çıkalım. Hadi Malphite ulti at. Atmamaya yemin etmiş. O Master'ı koridor itiyor. O koridor itiyor. Bu koridor itiyor. Ben ne yapacağım? Benim map'teki görevim ne? Şuradaki scuttle'ı kim almak istiyor?
Tehlike.
Yarım geçelim.
Kanka bu scuttle'ı oynamamız gerekiyor. Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Tehlike. Tehlike.
Kanka güzel oynadım. Oğlum kime attın ultiyi? Kime kime?
Keyfini ver.
Ya kime attın ultiyi? Kime kanka? Şaka mısın?
Başla.
Nehirde boş duran Seraphine'e attı ultiyi.
Ejder'e saldır.
Aman tanrım. Aman Allah'ım.
Ejder'e saldır.
Acilen kılıcımızı almam gerekiyor. Alın o ejderi. 100 gold gelsin.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Ejderi katletti.
Yo. 30 gold. Ben beklerim abi burada. Hatta red alıp bir base daha atayım mı? Gerek yok. 10 8 4.
Uçaklar Bakalım ne kadar hızlı.
Ben red alıyorum abi. Ben 1v9 taşımaya gidiyorum.
Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Ben redimi alıyorum. 1v9 taşımaya gidiyorum.
Başka kimseye bırakamam.
O baron alamazsınız. Tamam, sizler benim lane'imi alırsanız ben de sizin mecburen redinizi almak durumunda kalıyorum. Mecburen aldım. Mecburen aldım.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz. Zaaf göstermemeliyim.
Orta kule saldırı altında. Geliyorum.
Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz. Durmayalım. Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Kule saldırı altında.
Ben zevk için dans ederdim.
<laughs> Abi.
Kule yıkıldı.
Ruhun ışığında. Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Eritebilir miyiz böyle?
Başka kimseye bırakamam.
Orta kule saldırı altında. Kuş altında kaldı.
Koruyucum var.
Kule yıkıldı.
Onlar nereye gitti oğlum? Takımı kör bıraktım lan. Takımı kör bıraktım. Başta kör oldular lan.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Malphite'ın reisi yok aslında.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Güzel çocuklar, güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Ah be.
Kendi geleceğimizi kendimiz
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka önüme geç. Teşekkürler.
Anla ki, anla ki, anla ki. Biz alalım.
Durmayalım. Düşmana fırsat vermeye
Rakibin kulesi
Malphite
gelmez.
yerle bir oldu.
eritebiliyor muyuz? Bence eritiyoruz Malphite'i ya yeterince. Daha fazla şey yapmaz, erimez Malphite sonuç olarak.
Durmayalım. Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Hadi.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Gerek yok.
Tehlike.
Gerek yok, gerek yok. Çok veren var.
Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Ama buraya kadar gelirse kaşınırsa oynarız.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
İtemler okey değil mi? Bence okey. Zhonya 1.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Master'ı gel saldıralım.
Yarıp geçelim.
Kanka baron yapıyor bizimkiler.
Geliyorum.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Hiç sal sal.
Ya onlar ya da biz.
Baronumuz varken oynarız şu anda. Şu an oynarız.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Rakip takımı ejderhayı katletti. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Daima hazırsan
Base attırmadım ama biter herhalde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
hazırlanmana gerek kalmaz.
Help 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 help. Alsana kanka.
Bağladı. 2'de 2.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Kesin lan onu da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nice çocuklar. Kedisi var, uğraşma ya. Güzel. Güzel. Ama Kadime de oynayabilirdik Baron'dan sonra. Baron güçlendirmesiyle zaten güçlüydük. Ben güçlüyüm baya. Güzel. Güzel bir ele maçı oldu. Güzel bir sohbet ettik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay demiyorum lan. Bakalım bir ne olmuş. Bir bakalım ne vurmuşuz. Bu da yeni ekran ne olmuş? Aynen Zümrüt 4'müşüz. Herkese bir like atayım. 12, 4, 3. Skorumuz iyi. Damage'imiz iyi. En çok vuran iki katı kadar vurmuşuz. Tanklamamız iyi. Bayağı iyiyiz ya. İreli'de 15 skorluk katkımız var. Neyse arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.